Bir tane de içinde çocuğa yedirmek için zurnamız var beyler. Pardon. Dur dur dur.
Zargana.
Zurna balığım. Sana satayım bunu.
Zargana değil mi?
Evet beyler, burayı böyle olduğu gibi 200 kağıt dedim. 210 geldi.
250.
250 dedi adam burayı. Yaz abi, 250 gitti bu peşin paraya. Bu güzel balığımız burada.
Çocuk yiyecek bunu var ya, gözleri çok güzel görünüyor.
Evet. Evet. Bir buçuk bir buçuk gel abi.
Al abi. Şey, al abi oradan parayı.
Bir buçuk bir buçuk geliyoruz Hakan.
250.
Evet beyler, 1,5 kilo. Bu 1,5 kilo güzel lidaki oldu gibi 300 dedim. Yaz abi bir tane 300 gitti bu lidakimiz peşin parada. Doldur doldur Mehmet. Doldur doldur, bir buçuk yap.
At hepsini.
Evet beyler.
Atayım hepsini. Al istek var. Al inceleyim mi?
Tam buraya kılçık girmiş.
Neyi alayım?
Gözü gören genç yok mu ya?
Herkes yakın gözlük
Senin hiç gözlerin görmüyor ki.
Getir getir.
Yakaladık be. Beyler kim istemişti bunu? Evet beyler. Bu güzel balıkların hepsine 500 lira veriyorlar. 500'den...
Kaç kilo Osman abi? Doldur dediler, ben doldurdum.
2 kilo...
2 kilo 700 galiba ya.
1,5 kilo yap abi. Dur dur bırak. 2 kilo 350 gram. Hepsine 500 dedim. İndirimli geliyor arkadaşlar.
Ağzından çıktı diye veriyor.
Evet. Hepsi dediler diye. 1,5 gel abi. At abi 1,5'u. Evet beyler, 1,5 kilo buraya olduğu gibi 300 dedim. Burayı 300. Yaz abi, 300 gitti bu balığımız sağ tarafımızda. 300. Şuraya ablamıza. Evet beyler, 840 gram gelen bu balığa olduğu gibi böyle 840 gram. Olduğu gibi 150 kağıt dedim. 150 burada. 160 geldi. 170 geldi. 200 dediler buraya. Yaz abi. 700 gram balığa 200. Ahmet burası böyle.
Erkan. Bana 8 tane bir yere kalabalık.
Osman abi levrek dönelim biraz.
Daha da bakıyoruz.
Koy koy ya. Koy koy.
Osman abi bir tur levrek at ya.
Sırayla geliyor ya.
Levrek var mıydı?
Var var. Bir tane daha atacağız. 8 tane dedim abi ya.
İrilerden. Kemal.
Abi bir tane, tamam. 1 kilo 900 gram geliyorsa bu bir tane fazla atıyor. Kilo basmıyor. 2 kilo 200 gram. 9 tane oluyor yani. Evet beyler, burayı böyle olduğu gibi 500 dedim. 500'den fazla veren var mı? Yaz Sebo'ya bunu, 500 lira Sebo'da. Evet beyler, gene güzel kafalarımız devam ediyor. 1 kilo geldi beyler. Bu güzel 1 kiloya burayı da 200 lira dedim. 200'den fazla veren var mı? 210 geldi. 220 geldi. Yaz abime 220 gitti, peşin para burada. Şuraya uzatalım istedim.
Evet beyler, bu güzeli de burayı da 200 dedim.
Yaz Osman abi.
200 burada. 210 geldi. Yaz abi, soluma gitti 210 lirayla.
Ne yapıyorsun ya?
Osman Bey soru var bir tane.
Evlat sen köpük getirmedin mi? Buradan buzlayarak çık.
Osman Bey soruyorlar dedeniz nasıl öldü diye.
Dedem mi? Bana diye diye vallahi öldü. Öyle sayıklıyordu adam.
Oralara girmeydin iyiydi.
Neden öyle de öyle? Doğru söylüyorum. Evet beyler. 1 kilo güzel devam ediyor beyler.
220 gelmedi galiba. 220 geldi mi?
Son buraya verdik. Şimdi verildi buradan da.
He?
Verildi abiciğim. Evet beyler. Bu güzel kabalidakiye de 200 devam ediyor.
Yaz.
210 geldi. 220 geldi. 250 diyor adam arkadan. Yaz arkaya 250 gitti bu balığımız. Peşin paraya. Koy abi 6 tane. Evet beyler 6 tane geldi. 1,5 kilo geldi. Ve olduğu gibi burayı 300 kilo daha açtım. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340, 350 geldi. Yaz. Ne o ya?
400 diyorlar bak.
Cümleten afiyet olsun.
Geçti geçmiş olsun.
400 diyorlar.
Ya sen 350 burada abi. 350 abi.
350.
Al abi. 350 geldi arkadaşlar.
10 balıklar.
Evet birer buçuk gel abi. Birer buçuk gel, bir tane tek gel. Birer buçuk gel, bir tane tek gel abi. 4 kiloyu tamamlayalım hadi. Evet beyler 1,5 kilo geldi bu güzel balığımız. Burayı da olduğu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi. 350 dediler solunda. 360 burada burada. 70 geldi buraya. Yaz abi. 370 gitti soluma. Devam ediyoruz. 1 kilo tamam abi. 4 kilo olur. Değil mi? 1,5 daha yapacağım. 4 kilo olacak abi.
Abi 1,5, 2,5 bu yeni.
Ha bu yeni mi bu? Evet, evet beyler bu güzel 1 kiloyu satıyorum. Burayı da 200 dedim. 200 burada. 210 geldi. 220 geldi. 230 geldi. 230 orada. Yaz abi 230 gitti peşin paraya kardeşimizde. Doldur hepsini abi.
Kim aldı kazandı.
Evet beyler 1 kilo 480 gram geldi bu balık. Evet beyler 1 kilo 480 gram. Hepsine 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi. 320 geldi. 330 solumda. 330, 50, 40 burada. 350 geldi. Yaz abi soluma gitti 350 lirayla tam kardeşimizde. Tek çıpraya gelsin abi bakayım orada.
Baksana gitmiyor ha.
Evet beyler 1 kilo 400 gram.
Al bunu da hediye.
Hiç yemedim Mustafa abi.
1 kilo, 1,5 kilo beyler bu sarpalar. Hepsine 150 dedim. Hepsine 150.
Tam da zamanı ha, korku zamanı.
Hepsine 150. Eyvallah abicim. Koy abi. Evet beyler tek bir çıpra geldi 560 gram. Bu çıpraya 250 dedim. 250'den fazla veren var mı? Yaz abi 250 gitti tek çıpra.
Delikanlı yok, birazdan gelir.
Evet beyler, 1 kilo gelen bu balığımıza 1,5 yap abi. Evet beyler, 1,5 kilo geldi. Şu biraz büyüğünü at abi. Evet beyler, 1,5 kilo bu balığa olduğu gibi 300 dedim. 1,5 kilo arkadaşlar. Yaz abi amcama 300 gitti bu balığımız peşin para burada. 1,5. Evet beyler, birer buçuk kilolar devam ediyor. Arkadaşlar 1 kilo 600 gram. Kilo balık yiyecek mi yavrum? Burayı da 300 dedim. Yaz abi bir tane daha 300 gidiyor peşin para karşında. Dur yazıyı alsın. Yok abi 4 kilo yazısı var. Kaç oldu bu? Tamam. Evet beyler, 1,5 kilo gene. Burayı da 300 kağıt dedim. Yaz abi 300 gitti bu da peşin paraya.
Kim o?
Salih. Evet beyler, 800 gramlık bir levrek geldi. 800 gramlık bu levreğe olduğu gibi 350 dedim. Buraya 350.
İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçılarına.
Yaz abi bir tane 350 gitti.
Arkaya verir misin abi?
Evet arkadaşlar, 860 gram gene devam ediyor. Burayı da 350 dedim. 350 orada. 360 geldi. 370 geldi. Yaz abi 370 gitti burası da orada. Evet beyler. Bu 760 gramlık levreği. Burayı da 350 devam ediyor. Yaz abi 350 gitti bu da.
Üçü de sildi mi abi? 3 oldu değil mi?
İkisini koy abi.
2 oldu.
2.
Üçüncü.
Burada, bu tarafta.
Berke.
Ya beyler 1 kilo 380 gram gelen bu levreğin hepsine 500 dedim. 500 burada. Aynı mısınız? Yaz abi 500 gitti bu levrek.
500 artı
850 yolluyorum.
Evet, sarı kız isteyenler.
850.
Sarı kız isteyenler.
850 yolluyorum.
Sülo gel sana sarı kızlardan yedireyim de gözlerin açılsın bebeğim. Obamlı. Evet beyler, 1 kilo 60 gram geliyor bu sarı kızlar. Ve burayı olduğu gibi 200 kağıt dedim.
210.
210 geldi, 220 geldi, 230 geldi, 250 geldi.
30.
Yaz abi 250 gitti bu balamız sağımda. Şunu kardeş Sedat arkaya versene.
Alo.
Baba bu 3 oldu.
Efendim?
Verir misin?
Fırsatı ver.
Abi elden ele. Ver abi.
Balık
Bu kaç? 850 mi?
Evet beyler, granyoz isteyenler 950 gram. Bu granyozun hepsine 150 dedim.
Yaz hocam.
150 orada. 160 geldi, 170 geldi.
850 yolladım. 900 yolladım.
180 geldi. Yaz soluma 180 gitti tribünlere.
900 yolladım. 50 göndereceğim.
Evet beyler, 1 kilo 100 gram gelen.
Kaç? En son kaç?
Ver abi.
80.
1 kilo 180 gram beyler. Bu güzel kabalidakilerimizi 200'den açtım. 210 geldi, 220 geldi. 233 yerde. Yeni poğaçaya gitti. 230 lirayla. Koy onu da abi. Evet beyler, 1 kilo 380 gram. Buranın da 300 lirası var beyler. Yaz bunu yeni poğaçaya abi.
Ne kadara gitti?
300.
Osman abi öpüyorum seni. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Kendinize iyi bakın. Evet beyler, geliyor geliyor geliyor. Tabalar devam ediyor. 1 kilo 200 gramlar. 1 kilo 200 gram. Evet beyler. Burayı da olduğu gibi 200 lirası var beyler.
10.
210 geldi, 220 geldi, 230 geldi, 253 yerde. Yaz kardeşime gidiyor 250 lirayla bu balık. Doldur hepsini abi. Doldur doldur çıksın oradan.
Kim aldı kazandı.
Evet beyler. 1 kilo 600 gram. 1,5 kilo diye satıyorum ve buranın 300 lirası var beyler.
Yaz.
310 geldi. 323 geldi.
Yaz.
340 geldi. 350 geldi.
Yaz.
360 geldi. 370 geldi. Yaz abi arkaya 370 gitti bu balığımız peşin paraya. 2 2 2 2 2 2. 2 2. Kilocum kopya yedireyim mi sana? Kız balık yedirmiyorsun sen buna değil mi? Yediriyor mu? Evet beyler. 2 kilo 2 kilo geliyor arkadaşlar bu kupalar. Buraya olduğu gibi 200 kağıt dedim. 2 kilo beyler. Hepsine 200. Hepsine 200 beyler. Yaz amcama 200 lira gitti bu kupamız. Aslanlarım geliyor. Ha maşallah be. Doldur. Doldur elini korkak alıştırma. 2 kilo yapacaksın abi. Değil mi? 1 kilo mu lazım? Doldur abi. Bitirelim gitsin. Evet beyler. 2 kilodan fazla fazla beyler. 2 kilo 200 gram. Burayı da böyle olduğu gibi 200 kağıt dedim. Burayı da 200.